0 kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara ben havamı atarım. Sağ çek sol çek bir çek atarım gözümü. Bir gaza basarım vın. Ben arabanın anasını satarım. Ama dilimi tozum ana bela geliyor vın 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 vın. Lan mal, ben dışarı gidiyorum. Lan beni bekle. 6 saat sonra. Lan o ne? Bir şey geldi. Lan bu nedir? Hadi bismillahirrahmanirrahim. Tezgah lan bu. LL robotları yener ve 2 saat sonra. Liki seni kurtaracağım, bir dakika. 1 milyar milyon yıl sonra. İnsana zor. Gel lan buraya. Omnitrix çık. Oha lan, işe yaradı. 4 milyar milyon yıl sonra. Son dakika Omnitrix'i bir tane çocuk buldu. Lan ikinci kez habere çık.